Sesimi duyan var mı?
Sen sıcakta olan soğuğu bilirmisin? İki soğuğu yaşadım. Biri ölümün soğuğu, diğeri havanın soğuğu. Bilirmisin ölümün soğuğunu? O daracık yerde daha ölmeden mezarı yaşadım. Hep bağırdım. Beni duyan var mı diye. O anda geçmişi yaşadım. Kendi kendimle konuştum. Ölüme teslim olmadım. Açlığı, susuzluğu, gecenin tam kendisini yaşadım. Hep geceydi. Sessizliğin ve yalnızlığın çaresizliğini yaşadım. Sen hiç bağırdın mı
Sesimi duyan var mı?
diye. Sesimi duydular. Acımı dindirdiler. Soğuğumu sıcağa çevirdiler. Yurdumun on ili sallandı. Sallandı da ciğerimizi dağladı. İçimizden kaç canı aldı. Gözyaşları sel oldu aktı. Metin der, için için ağlarım. Sadece onlara dua için ellerimi açarım. Hep onlarla aklım. Şanlı bayrağımız indi yarıya üzüntüden. Ülkem ağlıyor yürekten. Ancak dua geliyor elimden. İki duvar arasında üşüdüm ölümün soğuğuyla. Isındım yaşamın sıcağıyla. Kaldım ölümle baş başa.
Seslendim.
Sesimi duyan var mı?
Yıkamadım etrafımdaki duvarları. Ben duyuyordum onları. Nasıl duyuracaktım ağladığımı? Nasıl? Nasıl duyuracaktım ağladığımı? Şiir Metin Özdoğan. Seslendiren Sernil Destina.